Olur açma, bir şey olacak. Seslerden anladığım kadarıyla açıldı o.
Açılıyor.
Hala açıyorsun bir de belli ki zorda açılan bir şey. Açtın mı?
Dolma kalem.
Dolma mı kalem?
Hı.
Ha kardeşim buyur. Belanı mı arıyorsun akşam akşam?
Ne oldu? Kızların yanında artistlik yapıyordun.
La oğlum bir bas git ya.
O elini indir.
Bak oğlum ben eğlenmeye geldim. Bela bulmayayım diyorum. Ama senin gibi dev bir bela geliyor beni buluyor.
Ne yapsak, gitsek mi ya? Ha, şakalar da yapıyoruz ha. Çok güzel. Çok güzel.
Hadi. Ay ay terliklerini çıkart. Terlikle basılmaz.
Çok özür dilerim.
Cincon. Gel gel. Alalım senin bir ifadeni.
Hadi buyurun. Yine ne yaptın ya?
Bir tek sana güveniyorum diyor ya. <laughs> Olacak işte. Kime güveneceksin zaten, bana güveneceksin. Başka güvenecek kim var? Çakala çukala mı güveneceksin, ite köpeğe mi güveneceksin be? Ha kime güveneceksin, o sokaktaki zibidilere mi güveneceksin? Akif var burada be.
Yarını mı konuşsak acaba ha? Var mı bir planınız bir şeyler? Ne var ki yarın?
Vallahi bilmem. Bir şey mi var?
Sınav falan mı var ya? Ha?
Yok. Yani öyle normal okul günü sıradan yani.
Tüh sizin kalıbınıza tüküreyim. Adam var burada bak, sinirli bir adam bu. Ters düşeriz yani.
Çok korktum.
Lan. Geldik. Koş koş. Ömer kaç. Bu sefer kaç.
Yürü. Koş, koş. Durun lan, kaçmayın.
Aslında öyle bakmayın. Benim sevgilimin içinde böyle biraz agresif falan ama böyle ponçik ponçik bir şeyler var.
Ponçik ponçik.
<laughs> O zaman ponçik benim. Sen git al telefonunu. Sonra da gel. Biz de orada pastanı söyleyelim. Sonra keselim.
Tamam. Tamam aşkım da bak ne erkeklik kaldı ne adamlık kaldı. Ponçik monçik.